Bu platforma önce çok laf söyledik. Şimdi bu platformun içindeyiz. Ama bilmedikleri bir şey var. Bu platformun içinde ekmek var diye değil, adam yok diye geldik.
Bence çok güzel bir cümle, biliyor musun? Canım öyle istedi, yaptım. Ben yaptım.
Kürdüm ama hain değilim. Kürdüm ama terörist değilim. Kürdüm ama ne mutlu Türk'üm diyene. Kürdüm ama Kürdistan'ı istemiyorum diyenler adorta kuzey diyavanım.
Bu işin kralı biziz, onlar soytarılığa devam etsin.
Aşkım, ev boşdur, gəlirsən?
Мама, вылечи, мама, мама, вылечи, я стал благим. Прошу отучи, мама, вылечи, мама, вылечи, на душе тоска, излечи. Мама, вылечи, мама.
Taş attım pencereye tık dedi, anası çıktı.
Hangi amına koduğum attı bunu?
Milyon versen değişmez. Yüreğimiz cebimiz gibi delik değil. Biz insanlığımızı parayla satmayız.
Bana bana gel, kaçma güzel. Biri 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 var. Yüreğimin içinde yeri yeri var. De de.
Ya İsmail abi, hiç Kürt çocuğu sana şarkı söyledi mi?
Yok vallahi.
Dinle ve gör o zaman. Diyarbakırlıymış adı Bahtiyar, suçu saz çalmakmış öğrendiğim kadar. Diyarbakırlıymış adı Bahtiyar, suçu saz çalmakmış öğrendiğim kadar. Geçiyor önümden gül yüzlü Bahtiyar, yaralıyım yerden kalan.
Beni zaten zamanında en güzel yerimden, çocukluğumdan vurmuşlar. Sizin sırtımdan vurmanızla düşer miyim lan ben?
Bizim kimseden çekindiğimiz falan yok. Unutmayın ki kral olsanız kraliçeyi sikeriz.
Aşk her dilde değil midir? Dilemin.
Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa.
İndirin basmayanın anasını avradını lan.
Kendine gel.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
Bahtiyar suçu saz çalmakmış öğrendiğim kadar. Geçiyor önümden gül yüzlü bahtiyar, yaralıyım yerden kalan sazı kadar.
Diyarbakırlıymış adı Bahtiyar, suçu saz çalmakmış öğrendi.
Nice. Did you smoke that? Nice. Now we pick on the left and the right side.
Move that body.